بسم الله الرحمن الرحيم. رحمن ورحيم olan يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير. göklerde ne var, yerde Hepsi Allah'ı tesbih ve tenzih eder. Hakimiyet O'nundur. Bütün hamdler ve övgüler O'na mahsustur. O her şeye kadirdir. Sizin hepinizi yaratan O'dur. Öyleyken Artık kiminiz kafirdir, kiminiz mümin? Allah yaptığınız her şeyi görür. Allah gökleri ve yeri gerçek bir maksatla, hikmetle yarattı. Sizi yarattı, hem de size güzel güzel suretler verdi. Dönüşünüz de ona olacaktır. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا وَاللّٰهُ بِذَاتِ الصُّدُورِ O göklerde ve yerde olan her şeyi bilir. Gizlediğiniz ve açıkladığınız her şeyi de bilir. O sinelerin özünü, gönüllerin ta künhünü de bilir yatikum min amrihim Daha önceki inkarcıların başlarına gelen olaylardan haberiniz olmadı mı? Onlar yaptıkları işlerin cezasını dünyada çektiler. Ahirette de onlara gayet acı bir azap vardır. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالُوا أَبَشَرٌ يَهْدُونَنَا فَكَفَرُوا وَتَوَلَّوْا Böyle oldu. Çünkü peygamberleri onlara açık açık delillerle geldiler. Fakat bunlar Bizim gibi bir beşer mi bize yol gösterecekmiş? Dediler. Onların nübüvvetlerini inkar edip, sırt çevirdiler. Allah da müstagni olduğunu açıkladı. Gerçekten Allah, ganidir, hamiddir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bütün övgülere layık olan O'dur. Zâmellezîne <laughs> keferû <laughs> Kafirler, öldükten sonra diriltilmeyeceklerini iddia ettiler. De ki, hayır, Rabbim hakkı için elbette diriltileceksiniz. Yaptıklarınız size tek tek bildirilecek ve karşılığı verilecektir. Bu Allah'a göre pek kolaydır. فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذ۪ي أَنْزَلْنَا وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ O halde Allah'a, Resulüne ve O'na indirdiğimiz nura, Kur'an'a iman edin. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات, ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا Gün gelir, Allah hepinizi en büyük toplantı günü olan mahşerde bir araya getirir. İşte o gün aldanma günüdür. Kim Allah'a iman eder, makbul ve güzel işler yaparsa, Allah onun fenalıklarını, günahlarını siler ve içinden ırmaklar akan cennetlere hem de devamlı kalmak üzere yerleştirir. İşte en büyük başarı en büyük mutluluk budur.. Dini inkar edip, ayetlerimizi yalan sayanlar ise, onlar da devamlı olmak üzere cehennemliktirler gidilecek ne fena yerdir orası. Ma asab min musibetin illa bi iznillah ve men yu'min billahi yehdi qalbehu vallahu bi kulli şeyin alim. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Kim Allah'ı tasdik ederse Allah onun kalbini hakka ve doğruya açar. Allah her şeyi hakkıyla bilir. atiyu ala Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki elçimizin görevi sadece açık bir tebliğden ibarettir. Allahu la ilahe ve Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Müminler yalnız Allah'a dayanıp güvenmelidirler. Ya eyyuhallezine amenu inne min ezvâcik Ey iman edenler! Eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar da çıkabilir. Böyle olanlara karşı dikkatli olun. Bununla beraber müsamaha eder, kusurlarına bakmaz, Onları affederseniz bu da sizin için bir fazilettir. Çünkü Allah da gafurdur, rahimdir. Affı ve ihsanı boldur. Siz kusurları bağışlarsanız o da size öyle muamele eder. İnne ve auladukum Mallarınız, evlatlarınız

Allah'a karşı gelmekten, haramlara girmekten sakının. Hakkı dinleyip itaat edin ve kendi iyiliğinize olarak hayır yolunda mal harcayın. Kim nefsinin hırsından ve cimriliğinden kendini kurtarabilirse, asıl felaha erenler işte onlardır. اِنْ tuqridu'llaha qardan ve Vallahu şakur halim Eğer Allah'a önünç verirseniz o sizin için onun karını kat kat arttırarak verir. Hem de sizin günahlarınızı bağışlar. Çünkü Allah şekürdür, halimdir. Küçük iyiliklerden ötürü bile büyük mükafat verir. Müsamaha hakardır. Cezalandırmada acele etmez hakim. ''Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O, azizdir, hakimdir. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir.''